<laughs> Kaldık.
<laughs> Bayağıdır uzun video girişi yapmadık. <laughs> Selam herkese. Uzun zaman sonra uzun bir video ile karşınızdayız. Bayağı uzun bir ara verdik. Kamera arkasında da Oktay var, bilirsiniz. Şimdi bugün Makro Center'dan aldığım böyle değişik, daha önce hiç denemediğim abur cuburları deneyeceğiz. Ben denemedim. Annem de denememiştir çoğunu zaten. <laughs>
Gitmedim. Sen gitmediysen ben nereden gideceğim kızım?
Burada azıcık bir şey gözüküyor ama toplamda 3000 lirayı aşkın bir şey var yani. 3000 liralık ürün var.
Gerçekten mi? O kadar.
Evet.
Oo.
Şimdi denerken zaten hep fiyatlarını söyleyeceğim. Anneme de soracağım. Annem birçoğunda şok geçirecektir eminim ki. <laughs> Genelde hep tatlılarımız var. Neyle başlayalım bilemiyorum.
Dubai ile başladık. Dubai ile devam edelim.
Dubai ile mi?
<laughs> Dubai ile devam edelim.
<laughs> Tamam. Şimdi böyle ben çeşit çeşit Dubai çikolataları buldum orada. Dayanamadım. Dedim ki bu videoda kesinlikle Dubai çikolatası olması lazım. Her markanın her çeşidini denedik Dubai çikolatasının. Hatta az önce Antalya çikolatası denedik annemle. Nasıldı Antalya çikolatası?
Güzeldi ama geliştirilmesi gerekiyor bence. <laughs>
<laughs> Ne kadardır sence bu?
200'ü vardır herhalde.
72 liraymış.
Nasıl?
Allah Allah. <laughs>
<laughs> Bakalım nasıl tadı. Ha, minik minik paket yapmışlar bunu. Böyle.
Ha, artık misafirlerimize şey vereceğiz. Böyle vereceğiz herhalde.
Evet, bayramlarda artık herkes Dubai çikolatası ikram etsin lütfen. <laughs> Önce kamera arkasına. Al bakalım.
Kaç tane varmış kız içinde? 8 tane.
Puanlama da yapıyoruz mu?
Yapalım.
<laughs>
Tamam.
Farklı bir kokusu var sanki ya.
Hı hı.
Yağından mıdır, çikolatasından mıdır?
Çok şekerliymiş gibi geldi.
Evet.
Kakaosunda da böyle bir çikolatasında bir farklılık varmış gibi geldi. Ama 10 üzerinden 5.
Margarin tadı çok yoğun geliyor.
Evet, margarin galiba ya o.
Bir margarin böyle hani muhtemelen bizim hiç kullanmadığımız bir margarin olduğu için
Fıstık tadı aldın mı?
yani almadım.
<laughs> Sen aldın mı fıstık tadı?
<laughs>
<laughs> Dubai çikolatasında bence en önemli olan şey fıstık tadı.
Kesinlikle.
Yani çoğunda fıstık tadı gelmiyor zaten. Bunda da işteydi. Ben de onun üzerinden 5 veya 4 veririm ya.
4 verdim hadi neyse. Yani 4 bile belki çok olabilir yani. Hani 2 vereyim mi? 2 olsun. İlke'nin yaptığı Dubai çikolatasıyla kıyaslamış olsam
Hı hı. Evet, tabii.
Tutmaz.
İlke'ninki %100 derim yani.
Evet, kesinlikle,
10 bile demem.
Evet.
kesinlikle.
Öyle.
Çünkü gerçek fıstık kremasıyla <laughs> yaptım.
Evet. <laughs>
Yine aynı markanın kalp şeklinde yapmışlar. Aynı marka olduğu için çok umudum yok. Bu ne kadarmış? Ne kadardır sizce bir tane kalpli Dubai çikolatası?
25.
Yani ben de 25-30 civarı falandır.
28,5'muş.
Onu paylaşabiliriz.
Evet. Zaten çok fazla tatlı şey var. Azar azar yiyin lütfen.
Tamam sen ısır.
Herkes hazırlıklı olsun.
Kalanını ben alayım ya.
Ah.
Bak çoğunu bana verdi ya. <laughs>
Öyledir bizde. Aynı koku var yine bunda.
Öyle. Kalıbı
Bence çok da devam etmeye gerek yok.
O koku beni çok rahatsız etti. Sevmedim. Yine de yenir.
Yo, yiyemem.
Para verdik.
Ha, tamam. Para verdim diye şimdi yersin iyi kötü falan ama almam.
Bir daha almazsın. Şimdi farklı bir markanın var. <laughs> Bunun büyük paketleri de vardı ama daha ekonomik olması açısından <laughs> küçük pakette aldım. Bir tanesi bitter çikolatalı, bir tanesi sütlü çikolatalı. Al bakalım. Oo. Evet, fiyat tahmini yapalım bununla ilgili.
Sen uuu dediğine göre pahalı
<laughs>
üstünde zaten bir tavus kuşu falan varsa bilmiyorum.
demek ki.
Benim için böyle bir daha şeydir.
Daha mı pahalı gözüküyor?
Daha pahalıdır gibi. Hani böyle kafelerde bisiklet asıyorlar ya duvarlara.
<laughs> Evet.
Hani oradan anlıyorsun mekanın pahalı olduğunu. 80 diye düşünüyorum ben ya. 80.
Bence biraz daha fazladır. 120 falan gibi.
135 liraymış şunun bir tanesi. Büyüğünü neden almadığımı anlamışsınızdır <laughs> diye düşünüyorum.
Yüz, büyüğü de 1000 lira falan mı nedir?
<laughs> Yok, o kadar değil ama paketlemesi falan kaliteli gözüküyor Oktay'ın dediği gibi.
<laughs> Tabii canım, şey olarak evet. Bunu görsem hani direkt böyle gözümde seçmiyor ya zaten. Şey zannederim hani şu misler falan oluyor ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Mis kutusu falan zannederim.
Ben krem sanırdım büyük ihtimal.
Krem mi? Evet, krem şeyine de benziyor.
El kremi yani.
Kalın bir çikolata yani, bayağı kalın.
Toblerone gibi.
Evet. O bitter olan herhalde değil mi? Bitterli yapanı hiç görmedim ben. Şöyle bir çikolata.
Ay kırdım.
Annem kırdı bile. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar en güzeli kamera arkasında oldu.
Önce onu mu bakalım?
Yani önce sütlüye bakalım. İçi böyle dolu dolu. Dur.
Şu an seni takip ediyor Besin tamamen.
<laughs> Nasıl oldu bu? Ay. <laughs> Ay.
Hmm. <laughs> Neymiş?
Çıtırdatayım. Bak bu güzel.
Valla ben bunu alırım. Yani buna <laughs> şey bu kadar parayı veririm. Hani her zaman olmasa da çok böyle canın çekti falan. Hani alayım bunu yiyeyim.
Bir öncekine göre bu daha iyi.
Evet.
Kesinlikle.
Kaç? 10 üzerinden?
7.
Yok.
7.
Ben 9 verdim.
Ben de 8 veririm ya. 8,5 falan hatta. Bitteri nasıl? Sütlüsü daha güzel bence.
Evet. Ya bitterde çünkü bir tık acı oluyor ya.
Ben de şimdi fikir... Ya ben de o acılığı seviyorum. Bitteri sevdiğim için. Mesela o bana çok daha tatlı geldi. Mesela bir taneyi ben 2 günde falan yerim herhalde. 3 güne belki yayarım hani gıdım gıdım. Ama bu mesela ha yok.
Oktay tekte atar. <laughs>
Bu şey bunu ben yani yerim ve buna 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben bunu yerim.
Ben bunu yerim.
<laughs> Bayağıdır böyle uzun uzun görüşmüyoruz takipçilerimizle.
<laughs>
O arada neler oldu onlardan bahsedelim. Birini biliyorsunuz zaten neler olduğunu. Şöyle durayım. Ufak bir ameliyat oldum. Bayağı da üzerinden geçti ama hala ödemliymiş. Doktor öyle söylüyor. Yani biraz da uzun sürüyormuş. Ben zaten YouTube'da hiç bahsetmedim ama videolarda tabii herkes anladı. Bir de ilk attığım birkaç videoda göz altlarım mordu. O yüzden herkes sordu.
Ben kimseye söylemedim ama yorumlarda herkes birbirine söylemiş zaten. <laughs> Annemin burnuna benzettim burnumu. Şöyle yandıralım.
<laughs>
Annem güzel genetiklerini vermediği için <laughs> ameliyat olmak zorunda kaldım. <laughs>
Senin yüzünden ameliyat oldu kız Meryem teyze.
Evet.
Ya bu da şey, şimdi buradan şey de söyleyebilirler. Ay işte şey oldu, nedir onun adı? Artık influencer diyemedim de.
Parayı buldu.
<laughs> Parayı bulduğu için şimdi artık her parayı bulan burnunu orasını burasını yaptırıyor falan filan da diyebilirler. Ben buna küçük bir açıklama getireyim. Ben bu durumlardan rahatsız oluyorum çünkü. İlke liseden beri zaten sürekli burnumda burnum. Benim burnum niye seninki gibi değil? Benim burnum niye seninki gibi? Yahu ne yapabilirim yani? Allah böyle yaratmış. Yani nesi var? Gayet tövbe bismillah.
Yapamamışsın. Olmamış. <laughs>
<laughs>
Genetikleri güzel bölüştürememişiz.
Yapabileceğim bir şey yok. Şöyle sıfatına baktığımda bana da benzemiyor.
Benzemiyorum işte. Sıkıntı orada.
Ne yapabilirim yani?
<laughs>
Ben demek ki babanı çok sevdiğim için onun genlerini aldırtmışım. Ne yapabilirim yani?
Camiden mi aldınız, doğru söyleyin. Nerede buldunuz?
Camiden almış olabilirler beni.
Camiden almadık. Çünkü hani onlar beni camiden almış olabilirler. <laughs>
Biz annem, ay abim, babam, ben benziyoruz. Biz hep babama benziyoruz. Annem alakası. O kadar benzetmiyorlar ki bizi. İlk videolarda annemi kaynanam <laughs> sananlar oluyordu. Annen mi gerçekten falan diyenler oluyor.
Cem'i Eltin.
<laughs> Hala Cem'i paylaştığımda Cem kardeşin mi diye soranlar falan oluyor.
Lafım da yarım kaldı ama evet, ilki hani ta liseden beri böyle bir sıkıntısı vardı. İşte burnumun şurası, işte keşke burası şöyle olsaydı da bilmem ne falan filan. Hani ben şimdiye kadar zor tuttum. Yani zor tuttum derken tabii ki hani zaten hani imkanlar da el vermiyordu açıkçası yani. Şimdi de İlke'de hani böyle de bir rahatsızlık duyuyor. Hep de ben karşı geliyordum. Aman kızım işte Allah'ın yarattığı şey şöyle böyle filan falan. Böyle kendini rahat hissedecekti. Sadece şurasındaki bir kabarcık olan yeri şurayı şey yaptırdı.
Kabarcık.
Kabarcık diyorum artık yani.
Öyle. Sonra annem 2. sınıfa gidiyor. <laughs>
<laughs> Evet, ikinci sınıf oldum. Vizelerimi atlattım. Önümüzde de finaller var işte. Öyle. Bu sene daha güzel geçiyor. Bu sene daha çok adapte olmuşum falan. Onu öğrendim.
Filmler çekiyor, programlar çekiyor.
Öyle işte.
İlerlettik.
Evet, ilerlettik.
Gerçi alışkın kamera önüne ama <laughs> devam edelim atıştırmalıklarımıza. Bu her sene yılbaşı dönemlerinde popüler oluyor zaten ama ben hiç denememiştim. Hiç fırsat olmamıştı, denk gelmemişti. Sizce bunu ne kadar almışımdır?
Normalde hani eskiden beri Milka, bilmiyorum hani marka olarak bana hani çok böyle pahalı gelmişti. Hiç hani Milka'nın yanına yanaşamazdık. Yani.
250.
Oktay 250 diyor. Sen?
Kaç tane var içerisinde?
4 tane.
250'den bir tık aşağıdadır mı acaba diye düşünüyorum. Hani o kadar da zalim olmamışlardır. Hani 230 falan olabilir ama 200'ün üstünde olduğunu tahmin ediyorum.
Bilemediniz. 199 TL. <laughs>
Artık o kadar bizim algımız değişmiş ki, o kadar her şey pahalı ki.
Bak 200 değil.
199.
190.
199.
Ne yapıyoruz böyle yumurta gibi kırıyoruz mu?
Ya bu <laughs> yani bu bilmiyorum, böyle üzerinde de kaşıklı maşıklı bir görsel var.
Ben bunu direkt ağzıma atasım geldi ama.
Sen direkt ısırabilirsin.
<laughs> Kocaman nasıl atacağım?
<laughs> Oktay hepsini ağzına attı. İçi bu şekilde.
Bence kaşık kirletmeye gerek yok.
Kız neydi? Hani bu ejder meyvesi yiyormuş.
Oraya olur.
Ejder meyvesi miydi? Neydi? Bir meyve var ya böyle içini açıyorsun.
Çarkıfelek.
Çarkıfelek yiyormuşsun gibi.
Çok tatlı ya.
Hmm.
Güzel ama çok tatlı.
Bir de
Bir de bence o kadar abartılacak bir şey yokmuş ya. Güzel de çikolata yani.
yani ekstra bir şey yok.
Dolgulu çikolata. Ya güzel Milka kalitesi sonuçta. Ama geçen yıl böyle herkes çok abarttı falan filan da. Çikolata yani. Çok da farklı bir şey değil.
Ekstra bir şey yok.
Bence de. Bol tatlı bir çikolata. Şekerini yükseltmelik çikolatalar bunlar ya.
Şimdi ben şöyle iki tane şey aldım. Hatta şunu ilk görünce dalga geçtim. Bu ne, kuş yemi gibi diye. <laughs> Yani kuş yemine benzemiyor mu? Kuşların böyle şeyini asarlar ya. <laughs>
<laughs> Anladım, ben de diyorum nasıl kuş yemine benzettin?
Ona benziyor. Kafesine astıkları şeye benziyor.
Şu şey.
Ballı çakçak tatlısı. Bakalım neymiş. Ay yapış yapış bir şey kız.
Ya bal var ya içinde.
Ama kuş yemi işte bu.
Oo.
Güzel mi?
Evet.
Bıçağa gerek yoktu be.
Ne getireyim?
Çatal.
Ha?
Çataldan nasıl bıçağa döndün?
Şu kenara.
Oktay da elden ele bıçak vermiyor. Kavga ederiz diyor. Batıl batıl inançlar.
Kız bu bıçağa bile gerek yok. Şu çatalla kenardan kenardan.
Batıl inancım benim yok. Senin var mı? Vardır ama ya. Kesin vardır. Annem de bazen vermez bıçağı elden ele. Bazen verir. Değişiyor günden güne <laughs> inançları.
Benimki gene iyi. Benim bir arkadaşım vardı.
Hayır, aklıma geliyor böyle. O yüzden.
Kafede birlikte çalışırken üniversite zamanında. Kız bir kere hani çatal püf dedi verdi.
<laughs>
Dedim sen ne yapıyorsun? Hani
Ha evet, öyle verir.
Yani hani ya yere koyarsın ya da yaparsın filan.
aynen. Aynen.
Bunlar işte batıl ama işte hani kavga etmeyelim falanmış.
Aynen.
Bilmiyorum.
Hani aramız bozulmasın, açılmasın.
Ben de onlarda göre göre işte böyle göre göre.
Evet evet. Var mı başka batıl inancın var mı? Evet, tahtaya var. Çok <laughs> klasik o ya.
Benim yok ya başka. Hatırlamıyorum.
Niye yılbaşında masanın altında üzüm yiyeceğiz diyorsun?
Ama masanın altına gireceğiz. Onu gireceğiz.
<laughs>
Aa bak geçen de
Ne yapacağını?
Yılbaşında masanın altında 12 tane üzüm yiyeceğiz.
nerede üzüm yiyeceğiz.
Niye?
Bilmiyorum artık insanlar sürekli
12 aya.
Her 12 ay için bir tane dilek diliyormuşsun aslında.
diliyormuşuz. Aynen öyle bir şeymiş.
Öyleymiş.
Her yediğimde bir dilek diyeceğim. Her bir tanesinde dolar, euro, sterlin, pound,
Aşk, sevgi, sağlık.
mutluluk, huzur.
<laughs> Niye? Babam da yılbaşında şey yapmadı mı? Nar patlattı.
Ya işte onların da işte bereket hani olduğunu falan.
Aa, biz geçen sana söyledim ya yapmadık.
Evet, yapmadık.
Biz onu yukarıda yaptık. Aynen.
Yaptınız mı?
Böyle tüm hani teleferik tesisi çalışanları şey böyle narın üstüne kalemle hani yok.
İsim mi yazdınız? Niyet.
Dilediğimiz şeyin resmini çizmeye çalıştık.
Hıdrellez gibi aslında.
Aynen aynen. Ondan sonra işte kimileri birileri araba çizdi. İşte birileri işte para simgesi.
Sen ne çizdin? Dolar mı çizdin? <laughs> Dolarlar şey var ya, Allah'ım.
Ondan sonra
Allah'ım dolarlar, eurolar, altınlar aldım, kabul ettim.
ondan sonra hepsini sonra parçaladık. Hani poşette yere vurup parçaladık. Ondan sonra hepsi birleştirildi. Herkese dağıtıldı böyle. Herkesin niyeti dileği birbirine geçti.
Ha böyle atıp şey yapmadınız yani.
Yok yok, poşetin içinde yere fırlattık.
Ha attınız sonra yediniz onları, anladım.
İsraf
Yere
İsraf
etmediniz yani.
fırlattık.
etmediniz. Ha.
Ondan sonra ayıklandı tabaklarda.
Hmm.
Herkese dağıtıldı, karıştırıldı.
Herkesin niyeti şeyi birbirine karıştı.
Birbirine karıştı artık kime ne denk gelirse.
Hadi Allah kabul etsin inşallah niyetlerinizi, ne diyeyim yani.
<laughs> Amin İnşallah.
Allah'ım lütfen ben de ev istiyorum. İnşallah amin. <laughs>
Amin, bir villa. Geçenlerde Instagram'dan bir takipçimiz yazdı ki bana. İlke dedi. <laughs> Bütün dedi influencerlar, YouTuber'lar villaya taşınıyor. Villa alıyor. Sen niye almadın hala dedi. <laughs> Dedim dur, daha o aşamaya gelemedik. Geleceğiz ama inşallah. Daha plastik sandalyede oturuyoruz bakın. <laughs>
Abi sanki cipsiyi birleştirmişler gibi.
Güzel mi, değil mi, sevdim mi, sevmedim mi hiç anlamadım.
Tuzlu mu, tatlı mı?
<laughs> Bu muhtemelen böyle tatsız bir hamur işi gibi bir şey. Çok tadı yok normalde. Böyle balla malla bir şeyle harmanlayıp birleştirmişler. Böyle bir şey çıkarmışlar.
Vallahi bence çok güzel olmuş. Hani yemesi bunun zor.
Annem beğendi.
Bunun şey hamurunu
Yapış yapış. Dur şunu gösterdik mi şöyle? Yapış yapış böyle bir şey.
yani bunu sadece balla tatlandırmışlar. Şu şey hamuru da Nasıl teyzenin yaptı?
Kalbura bastı mı?
Kalbura bastının böyle çok şekerli değil de böyle çok nedir onun adı? Çok şerbetli değil de daha az şerbetli olur. Yarısı böyle şey kalır hani şerbetsiz kalır falan ya. Ben severim yani öylesini.
Şekerlenmiş gibi de biraz.
Değil mi?
Çıtır çıtır geliyor sanki.
Yok o şey. Ama şeyler var içerisinde.
Şey, kuş üzümü mü var?
Onlar geliyordur.
Hı hı.
Ben beğendim.
Kaç 10 üzerinden?
Vallahi bunu 10 vermeyi düşünüyorum. Çünkü çok beğendim ben bunu.
Allah Allah. Ben 8 falan. Ya 7 falan hatta.
6,5.
Ha, demek ki kuş yemini seviyormuşum ben.
<laughs>
<laughs> Ben bunu beğendim.
Tamam hadi sonra yersin. Yeme şimdi, bir sürü tatlı yiyeceğiz daha.
Ya dur ya. <laughs>
Yeter. <laughs>
Önümden aldı ya.
Ha, bunun fiyatı nedir sizce?
300 vardır ya.
Yok be, 300 değildir bu. Ben de 100 civarında bir şeydir yani.
Bir de Antalya'da üretiliyor.
100 hani geçebilir belki.
200'den fazla, 300'den az.
Mm-mm.
250 liraymış.
Gerçekten mi?
Önceden markette bir şey görürdüm mesela. Pahalı mı ucuz mu anlayamazdım. Annemi arardım. Anne derdim, bu sence pahalı mı ucuz mu alınır mı? Annem de bir şey söylerdi ona göre. Şimdi annem de anlamıyor.
Yok vallahi anlamıyorum yani.
<laughs> Bilmiyorum ki kızım diyor, iyi midir kötü müdür? Al diyor her zaman, al boş ver. <laughs> Ceviz kurabiyesi. Aa, yine bu da aynı şeyinmiş.
Aynı firmanın.
Aynı firmanınmış. Şöyle ceviz şeklinde. Fiyat tahmini alalım ben bunu açarken.
Gel önce bir tadına bakayım da ondan sonra
<laughs>
Tadına göre fiyat.
diyeceğim ben.
Tadına göre fiyat tahmini.
<laughs> Tadına göre fiyatlandırayım. Görüntüsü de güzel.
Aynen, bayağı ceviz gibi görünüyor.
Hmm.
Ama kurabiye kadar beklediğim kadar sert değil bu.
Yumuşacık.
Bak şöyle göstereyim. Gözüküyor mu?
Karamelli gibi.
Hı hı. Hı hı.
Karamelli çikolata ve karameli de çok severim.
Ben dışını daha sert bekliyordum. Yumuşak bir kurabiye. Ya bence şu arasındakiyle çok ağır oluyor.
Böyle dediğin gibi Meryem teyze, karamelle çikolata arası.
Çikolata yok.
Bence çikolata var içinde.
Çikolata var mı yok mu içinde? Hemen bakalım. Süt reçeliymiş. Doğru ya.
Nasıl? İçindeki süt reçeli miymiş?
Evet. Süt reçeli ama böyle zaten karamelimsi bir şey oluyor.
Mutfaktan anlayan insan arkadaşlar.
Evet. Hiçbir damak tadın yok be.
Yok.
<laughs>
Bu da karşıma gelse alınsa hani alsam yerim yani.
Yok, bunu ben de yerim.
Ben bunları tuttum.
Ne?
Ben tuttum bunları.
Sana göre şeyler almışım.
Evet, aferin kız.
<laughs> Fiyat tahmini
<laughs> Ya hiç tahmin yapamayacağım ya.
Aynı.
O kaçtı? 200 müydü öteki? 250.
250 idi.
Onda bal mal filan var. Bunda da süt reçeli yapmışlar.
Aynı.
Yani aynı da olabilir ya. Süt reçeli de sonuçta kaynat kaynat. Bir sürü tantana.
Bence aynı fiyatlardadır.
Çok uzun bu arada süt reçelini yapmak.
Olabilir.
Çok zor.
Evet.
Bu da 300 lira.
Tulumba tatlısı gibi.
Evet, tulumba tatlısı gibi görüntüsü.
Üstüne artık kaynatıp şeker şerbet döksen üstüne nasıl olur acaba?
Ay, şerbet döksen <laughs> şeker komasından ben bile öleceğim.
Artık daha gerek yok yani. <laughs>
<laughs> Bu Takis cipsimiz var. Bu da çok popüler bir cips ama denemedim sanırım ben daha önce. Denedik mi ya? Birilerinin gönderdiği bir şeyler arasında denemiş olabiliriz. Yalan olmasın şimdi. Bu sanırım bayağı acı. Evet, bunun fiyatına bakayım hemen.
90 TL.
Oktay 90 dedi. Sence?
Ne bileyim ya. Hiçbir şey söyleyemeyeceğim ben. Bilmiyorum.
<laughs> İsyanlarda 130 liraymış bu.
<laughs>
Böyle bir şey.
Peynir vardı değil mi bunun içinde?
Baharatlı ve acı. Bu şey gibi Doritos'un üçgen böyle peynirli şeyi var ya.
Evet.
Hmm.
Ayak kokan şeyini. <laughs>
Ben bu peynirli şeyleri sevmiyorum işte. O kokusu yoğun şeyi falan geliyor ya. Ben yeter.
8,5 veririm ben.
Bence de güzel.
Tadına baktım.
8 veririm.
Puanım yok.
Abart. <laughs>
Ama sevmiyorum yani. Sevmek zorunda mıyım?
İçeceğimiz var. Ben bunlar için bardak getireyim. Şimdi öncelikle bunu deneyelim. Bu liçi meyveli bir içecekmiş.
Ay, çilek gibi geldi bana o.
Bulursak bir gün liçi de deneriz. Ama onları bulmak biraz zor oluyor. Beğendin mi sen?
Ben güzeldi ya. Çok şey değil. Hani olmazsa olmaz bir içeceğim değil.
Hmm.
Güzel yani, bir şeye benzetmeye çalıştım ama
Mm-mm.
Böyle
tamamen
Ben de öyle.
mangoya benziyormuş gibi.
aynen mango gibi ya, böyle tropikal meyvelerin karışımı gibi de.
Evet. Hı hı.
Bence güzel.
Güzel bence.
Bulursak içeriz. Bulmazsak da çok da hani arayacağım bir şey de değil yani.
Aynen, bu
Her gün liçiyle yatıp liçiyle kalkmıyor sonuçta.
tropikal meyveler biraz pahalı oluyor bizim ülkede. O yüzden biraz sıkıntı. Ben çok severim normalde. Bakalım bu ne kadarmış?
55, 60.
75.
99 liraymış. Kan portakalı aromalı gazlı içecek. Bunu Cem aldırdı bana. Oo, kan portakalı falan filan diye bayağı bir yükseldi.
O seviyor ya öyle şeyleri.
Aynen, cins cins şeyleri sever.
Bir böyle kırmızı yediği neydi?
<laughs>
Kan portakalı değildi.
Greyfurt.
Ha mesela.
Annem de çok sever onu.
Ben sevmem mesela.
<laughs>
Çok acı geliyor bana greyfurt.
Yok.
Greyfurt seven çok az kişi vardır zaten. Azdır, sayılıdır bence.
Portakalı var yani. Hani daha fazla niye farklı bir şey bu?
İyi de Allah üretmiş. Ya, <laughs> Allah yaratmış yani.
Üretmiş.
Tadına bakalım yani. Vardır onda da bir şey.
<laughs> Annem de greyfurt'u bayağı sever.
Greyfurt.
Güzel ya.
Cem'le annemin damak tatları benziyor.
İkimiz de balık burcu olduğumuzdan mı acaba?
Ben de balığım.
Oktay da balık. Güzelmiş bence bu arada. Ben sevdim. Bir ara Fanta'nın kan portakalı şey yok muydu?
Evet vardı.
Vardı değil mi?
Hı hı, vardı vardı.
Ama artık yok galiba. Çok şekerli de değil.
Evet.
Hı hı.
Ben bayağı sevdim bunu.
İçilebilir bir şey. Ben de beğendim.
Güzel, ben de beğendim.
Cem başarılı bir seçim yapmış.
Evet. Bir de çocuğa laf ediyordun.
Bakalım. <laughs>
Allah'ım ya.
Ya bir şey doğru değil.
Ben almasak mı falan dedim.
Her şeyini kabul etmemiz mi lazım?
Al al dedi, bu değişik, bunu nerede bulacağım falan dedi bana. Tahminleri alalım. Ne kadardır?
50.
80.
75 liraydı.
75'i geçirdim de aklımdan. Demin dedim 75 dedim. Buna da 80 diyeyim dedim.
Ben Makro Center'a gitsem alabilirim belki bundan. Sıradaki ürünümüz ne olsun?
Turkish Delight.
Lokum mu olsun? Şu mu olsun? Mozartlı mı?
Aa, Mozart'ı hep sevmişim.
Hadi Mozart olsun.
Mozart iyidir. Bir Türk marşı ver arkadan İlker.
<laughs>
Kurguda eklendi. <laughs> Şöyle, bunun da görüntüsüne aldandım. Antep fıstığı ezmesi, badem ezmesi ve fındık nuga. Şimdi bunun önce fiyatını tahmin edelim yine. Şöyle paketine bakıp bir fiyat tahmini yapalım.
İşin içinde Mozart varsa bir 450-500.
Bence bu bayağı bir pahalıdır. Çok şık.
450-500 mü dedin? Aa, harbiden paketi çok şık ya.
Hı hı.
Üzerinde de Mozart var.
Mozart.
Şimdi Oktay buna 450-500'dür dedi. Sen ne diyorsun?
Ay o kadar da yapmamışlardır ya. Yazık diyorum ben de. 350 falan olsun ya. Ya 10 tane çikolataya da yani.
Şimdi şaşıracaksınız.
Daha mı fazla?
150 falan deme.
150 liraydı.
Ciddi misin?
<laughs> Evet. Bayağı katmanlı bir şey.
Hı hı.
Tüm tuşlara basmışlar gibi. Sütlü çikolata var. Üstünde de bitter çikolata var. Kaplaması öyle.
Ben beğendim bunu. Ben bunu hani şuradaki resminden dolayı şey var ya. Kastamonu hani helvası var ya, saray helvasını hani koymuşlardır.
Saray helvası. Çekme helva.
Çekme helvayı koymuşlardır diye düşündüm şuradaki.
Kız Mozart'ı koyup çekme helva koyarlar mı?
Ay ne bileyim ya. No, buna ne olacak? Yani Mozart'ın bununla ne alakası var yani?
<laughs> Olsun, daha böyle elit.
Ne bileyim Mozart'ı herhalde bunu üreten kişi Mozart'ı çok seviyormuş galiba sanırım. Ama gerçekten kaliteli. Yani bu 300 lira bile edermiş de.
<laughs> Deme deme.
Yani demiyorum. Yuttum.
Yok ya, benim şeyimi karşılamadı. Görüntüsü güzel.
Beklentini karşılamadı.
Bazı tanıdığım insanlar gibi.
<laughs> Bence evet, dışı
Dışı çok güzel.
Ben beğendim.
güzel.
Ben her şeyi bu kadar beğenmem yani.
Dışarıdan baktım yeşil türbe.
İçine girdin estağfurullah.
İçine girdim. Estağfurullah tövbe. <laughs> Bence güzel ya.
Güzel. Yani kötü değil.
Bu öyle değil. Bu estağfurullah tövbelik değil canım.
Hı hı.
10 üzerinden.
Gene de 9 veriyorum ben buna.
Hangisine 10 verdin? Sen şu çakçak tatlısına 10 verdin değil mi?
Aynen.
Evet.
Ben de 9 veririm buna ya. Bu salata sosu. Ahududulu sos ama.
Bizim salatamız yok.
Şöyle hafif tadına bakalım bunun. Şimdi salatamız yok ama.
Ne koku?
Koyu kıvamlı biraz. Bunu sen sevmeyebilirsin. Çok sirkeli.
Hmm.
Bu biraz yoğun sirkeli.
Hmm. Ama güzel yani şey.
Sevdin mi sen? Sen çok sirkeli böyle sevmiyorsun diye sevmeyeceğini düşündüm ama.
Hı hı. Yani hani az miktarda katılınca bir salataya değil mi? Salata sosu olarak hani denenebilir yani.
Evet evet. Güzel olur bence salatada. Ama ahududu tadı pek alamadım gibi. 2 tane vegan peynir aldım. Bu kaju.
Tamam. O ne?
Bunda da içinde su, bitkisel yağlar, nişasta, bezelye proteini, mozzarella aroması falan. Vegan yani tamamen. Eriyormuş bir de. Kolay erir diyor.
İyi de mozzarella aroması diyor. Nasıl vegan oluyor?
Peynir olmuyor mu?
Mozzarella peynir değil mi?
Ama mozzarella değil. Mozzarella tadını veren bir aroma.
Neyle vermişler? Hani mozzarella'nın suyu.
Kimyasalları birleştirerek baharatları büyük ihtimalle.
Hayır,
Mozzarella.
<laughs> mozzarella'nın suyunu kullandılarsa bu vegan olmuyor o zaman eğer öyleyse mesela.
Hayır canım, suyu değildir. Kimyasal bir şeydir herhalde. Öyle düşünüyorum.
Kimyasal tepkimeler büyük.
Eriyormuş bir de bu. Kolay erir yazıyor. Aa, bayağı tost peyniri gibi dilimlemişler.
Aa,
Bakın. Kokmuyor. <laughs> Gerçekten kokmuyor.
Peynir kokmuyor ki zaten.
Peynir bekleme zaten. Normal peynir gibi bekleme.
Bu ne be?
Al al ye.
Ya yarısını Meryem teyze oradan sen bana biraz koparıp versene.
Tuhaf. Ben bunu yemem.
Ya bu çok kimyasal gibi ya.
Evet.
Peçete versene.
Plastik böyle hani peynir görüntüsü
Oo.
Yok ya.
yaratmışlar.
Çok kötü. Gerçekten plastik gibi.
Bezelye mezelye falan diyor da.
Yok bezelye değil.
Bezelye nerede bunun?
Bezelye protein.
Bezelye püresi.
Bezelye proteini diyor.
Ben bilmiyorum ya. Bu ne? Nasıl bir şey yani bu? Dilimi şey yaptı bu benim.
Yani vegan olsam da bunu yemezdim.
Aa.
Hiç yemeyeyim daha iyi. Bunu ne yapacağız kız? Tosta mosta kullanır mı?
Hayır, kullanamayız. Atacağız çöpe gidecekler. Yok vegan vegan falan olmam ben ya.
Vegan.
Bu ne?
Bu da baharatlı neydi kız?
Kaju.
Olgunlaştırılmış kaju baharatlı.
Kaju nerede?
Yani ezmişler canım bunu böyle.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne kadardı bu peynir? Şey.
Ha, onun fiyatını söylemedim. O 134 liraymış. Şu da 170 liraymış. Ya şimdi vegan ürünler de çok pahalı.
Hı hı. Çünkü hepsi kimyasallarla yapılıyor.
Normal ürünler de çok pahalı. O kadar lezzetsiz bir şey ki üstüne baharat kaplamışlar. Bak bu daha güzel diğerine göre.
Diğerine nazaran evet.
Hatta baya böyle peynirimsi bir yapısı var.
Hı hı.
Bunu yerim bak. Laf ettim o kadar yok baharatlamışlar bilmem ne diye ama dokusu falan güzel. Hadi artık.
Bir şey de.
<laughs> Hı hı.
Bunu beğendim. Torba yoğurdunu bizde keş var ya.
Hı hı.
Böyle bastırmışsın da böyle
Hı hı.
Hı hı.
baharatlandırmışsın gibi.
Keş bilir misin sen?
Ne?
Keş.
Gerede, Bolu civarında o bizim.
Başka ne deniyor ona? Başka bir şey deniyor mu?
Biz öyle biliyoruz yani.
Başka bir adı var mı? Nasıl bir şey?
Ya torba yoğurdu, hani kimisi kese yoğurdu der,
Süzme yoğurt yani.
Ha, süzme yoğurt.
süzme yoğurt der. Süzme yoğurdunun böyle katı hali.
Tamam. Hı hı.
Onu böyle şey yaparsın. Hani biz azıcık bir içerisine un katarız. Onu böyle bastırırız yuvarlak köfte gibi.
Yok. Bizde yok.
Kızartırız. Çok güzel olur.
Bizim tarafta var keş. Yani Bartın, Zonguldak falan oralı olanlar varsa Gerede.
Gerede ya Bartın'ı bilmiyorum ben de.
Hı.
Gerede işte.
Bartın nereden çıktı? Gerede diyecektim.
Ha, Karabük.
Kafamda Gerede var ama ağzımdan Bartın çıktı. <laughs> Ve son ürünümüz bu lokum.
Ben lokumcuyum.
Evet, Safranbolu'da zaten lokumuyla meşhurdur. Safranbolu'ya gidersin böyle. Orada sokakta gezerken zaten hep o lokumcuların falan eski çarşı diye bir yer var. Gezerken herkes ikram eder. Bir tane alırsın, şundan da al, bir tane daha al. İşte almazsan ısrar eder, al al dene falan diye.
Ondan sonra iki paket.
Doyarsın yani, gezerken lokuma doyarsın.
Yok zaten aynen yerken. Ya o şey hani orada
Sonra
Hı hı.
tattırıyorlar ki hani dükkana da hani gelin tadın işte
Aynen. Alın.
aynen.
alın falan diye.
Ama çok çeşitli şeyler yaptılar. Yani eskiden bu kadar çeşitli yoktu. Gittikçe belki Dubai çikolatalı lokum yapmışlardır.
Yoktu.
Mutlaka vardır.
Yapmadı.
Brownie'li.
<laughs> Yapmadılarsa da yapsınlar bence.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Brownie'li işte yok kahveli. Bir tane şey zereşk üzümü diye bir şey var.
Mükemmel. Yani dışı ekşi.
Dışı ek.
Benim favorim o. Şey var, güllü falan da var.
Hı.
Çifte kavrulmuş, kakaolu, makao. Bir sürü çeşit var. Yani böyle aklıma gelmeyen çok çeşit vardır şu an eminim ki. Görselle biraz hayal kırıklığına uğrattı.
Bakayım mı?
Ben de
Sütlü çikolata kaplı, kakao fındık kremalı, Antep fıstıklı, Türk kahveli lokum.
Yani bunun da bir galiba fıstığı mıstığı falan da var. Bir 500'ü vardır herhalde diye düşünüyorum.
Ha, 300 diyorum.
Sen de çok uçtun ya.
Ne bileyim ben ya.
245 lira.
Ay ne bileyim ya. Her şey karışmış bende. Fiyat gitmiş bende ya.
Fiyat algısı yok.
Vallahi gitmiş.
Bir daha fiyat falan söylemeyeceğim. <laughs> Bilmiyorum, tutturamıyorum çünkü.
Minik minik kesmişler.
Anam minnak da bir şeymiş.
Güzel bak bu.
Evet. Budur.
Güzel.
Kahve tadını alamasam da
Çok lezzetli bir şey bence.
bence siz bunun Dubai çikolatasının değişik versiyonunu buna geç uygulayabilirsiniz. Çok güzel olmuş.
Ben bunu çok beğendim.
Hı hı. 10 üzerinden 100.
Bak. <laughs> Görselde biraz daha böyle büyük büyük gibi.
Evet.
Pasta gibi gözüküyor ama şeyi öyle değil.
Hı hı. Ama hani küçük küçük güzel güzel kesmişler, bence o da kötü değil. Yani tam kahvenin yani Türk kahvesinin yanına koymalı.
Tam onu diyecektim.
Yani ellerine sağlık yapanların, üretenlerin.
Günün favori ürünü bu diyebilir miyiz?
Evet.
Derim.
<laughs> Oo, annemin Dubai.
Dubai çikolatası.
Bu şimdi bak bununla ikisini, bunları yerim ben.
Evet.
Şu şeyi de yerim.
Ballı çakçakı da sevdi anne.
Evet.
İsmi de değişik.
Evet.
Çakçak.
Ama şey de güzeldi.
<laughs> Cevizli de
Bu da güzel. Cevizli de
Cevizli de. Hı hı.
güzeldi.
güzeldi. Kurabiye.
Bunlar yani şey, şu da güzeldi değil mi? Şey ya bunlar
Mozart.
Mozart da güzeldi.
Mozartlı çikolata da güzeldi.
Bazı şeyleri çok beğenmedik.
Hı hı.
Peynir. O vegan.
Aynen, şu vegan peynir ve ilk yediğimiz Dubai çikolatası dışında bence
Evet.
Genel olarak
verimli bir alışveriş <laughs> olmuş.
Verimliydi.
neyse parasına da değmiş en azından yani.
Kesene bereket.
Evet.
Hı hı.
Bugünlük bu kadardı. Daha fazla bu tarz farklı mağazaların değişik abur cuburlarını denememizi isterseniz yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Her şeyi yapabilirsiniz. Instagram'dan, TikTok'tan takip edebilirsiniz falan. <laughs> İçinizden geliyorsa tabii. Kanalımıza üyelikleri de açtım. Üyeliklerden de abone olabilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. <chuckles>